Cumhuriyetin ilanından 10 yıl sonra 1933 yılının Kasım ayında Le Miroir du Monde dergisi Türk kadınlarını kapağına taşıyordu. Bu aydınlık yüzlü kadınlar, Cumhuriyet'in ilk yıllarında kültür ve sanat hayatına yön veren İstanbul Belediyesi'nin kurduğu şehir tiyatrolarının oyuncularıydı. Afife Jale, sahneye çıkan ilk Türk kadını olarak yolunu açmıştı işte bu gülen yüzlerin. 1920'ler, 1930'lar henüz yeni kurulmuş Cumhuriyet'in taptaze bir rüzgarla yol almaya başladığı yıllardı. Türk kadınının da kanatlanmaya. Bir ulus yaratılıyordu. Kurucu Gazi Mustafa Kemal önderliğinde devrimler hayata geçiriliyordu. Kurtuluş Savaşı'nda Ayşe kadınıyla, Nene Hatun'uyla ve isimsiz pek çok kahramanıyla cesaretini kanıtlayan Türk kadını, Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte hayata karışıyordu. Çalışma hakkı, ailesinde söz hakkı olacaktı. Kadının adı olacaktı bundan böyle. Pek çok Avrupa ülkesinden önce kadınlara seçme ve seçilme hakkı veriliyordu tam da bu yıllarda. Nezihe Muhittin kadın hakları mücadelesiyle yol açmıştı. Remziye Hisar ilk kadın kimyagerdi. Safiye Ali ilk kadın doktor, Selma Rıza ilk kadın gazeteci ve daha pek çok öncü, insan olmanın mücadelesini veren neferler. Bugünün Türkiye'sinin hayallerini büyütüp sınırlarını aşmış kadınları, işte bu neferlerin bazen hayatları pahasına aştıkları yolda ilerliyor. Bilimde, sanatta, sporda, hayatın her alanında Türk kadınının rengarenk bir resmi geçidi bu. Cumhuriyet'in 100. yılına köklerinden aldığı güç ve ilhamla hazırlanıyor azimli, çalışkan Türk kadını. En kıymetli mirası olan Cumhuriyet kazanımlarını bugünden geleceğe bir zincirle taşıyor ve görünmez kanatlarla, hiç bitmeyecek, daima kutlanacak bir resmi geçitle.